Başladı.
Başladı mı? Evet, merhaba dostlar. Şimdi civcivlere yemek yapıyorum. Çorba var burada. Çorbayı onlar için bir yemeğe çevireceğim. Şimdi oğlum bak, sakın içine girmeyin. Şöyle biraz çorba döktüm. Bak, içine girme. Bak oğlum, kapatayım. Kapağı nereye koydum? Kapat. Heh. Burada. Şimdi kapağını kapattık. Yoksa içine düşerler. Gel buraya. Bak. Burada biraz ekmek var. Ekmek kırıntısı. Bunu buraya koyduk. Fırından almıştım. Öyle karıştırıyoruz. Tamam. Çorbayı da lokantadan aldım. Yani bu şekilde yemek mama kıvamına getiriyoruz. Şimdi gel bakalım böyle. Gelin çocuklar. Bak. Şöyle karıştırıyoruz. Yemin ederim var ya, mükemmel bir yemek oldu. Benim bile canım çekti. Al arkadaşlar. Bak. Heh, yiyin bakayım. Acaba çorba acı mı? Yok, acı değildir ya.
Acı olsa bile bir şey olmaz.
Evet. Burada susam var. Bir tane de domates var. Gel oğlum. Gel burada ye. Al burada ye. Susamı bugün değil. Daha sonra yiyeceksin. Şimdi bir parça da Kazım, çek burayı. Şimdi şunu da şuraya açıyorum. Çekil oğlum. Şurada tabak var. Bunun içine koyuyorum. Hı. Bunlara bırakıyorum. Şimdi onlar da yesin. Bol vitaminli, proteinli yemek. Onları bitirdikten sonra bunu da tekrardan onlara paylaşacağım. Şimdilik görüşürüz. Sayfama abone olun sevgili dostlar. Mutlaka abone olun. Abone